Hayat, kimi zaman seçtiklerin, kimi zaman vazgeçtiklerindir. Çark hep aynı yöne dönmez, rüzgar bazen tersine esiverir. Yanındaki uzağına düşer, bir bakmışsın uzaktaki yanı başında. Hayat iyilerle savaşını hiç bırakmaz. Yalnızlığının hesabını gün gelir kalabalıklar sunarak sorar sana. Merhametin iyi yanı kadar kötü tarafları da vardır. Gün gelir düşmanın bellediğin için ağlarken bulursun kendini. Oysa ne çok incitilmişsindir kim bilir. İntikam konusunda senden çok daha yaratıcıdır hayat. Yapman gereken sükuta sığınmak, sabrı kuşanmak ve ilahi adalete inanmaktır. Yolun sonu aydınlık, inan.